Değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizlere finansal astroloji açısından Mart ayında bizleri bekleyen konu başlıklarını paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki biraz dalgalı ve manipülatif bir ay bizleri bekliyor. Yılın ilk tutulmasının Mart ayında gerçekleşiyor olması, üstelik bir de jenerasyon gezegenlerinin sert açılar ve kavuşumlar yapıyor olmasından dolayı piyasa bir hayli bizleri yoracak. Burada paylaşacaklarım yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tamamen astrolojik öngörülerdir. Dolayısıyla son karar tabii ki sizlerindir. İsterseniz hızlıca piyasalara beraberce göz atalım. Hızlıca altınla giriş yapalım. Mart ayında altın haritasını incelediğimiz zaman özellikle Mart'ın ilk haftası yani 3, 4, 5 Mart itibariyle altın tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme görünmekte. Bununla beraber 11, 12, 13 Mart tarihinde tekrardan yukarı yönlü bir trend çizebilir altın. Son olarak 17 Mart tarihinde başlayıp 23-24 Mart tarihine kadar altın tarafında tekrardan yükselişler söz konusu olabilir. Altında riskli gördüğüm tarihler tutulmadan sonraki tarih aslında. Yani 25 Mart'tan sonra altın tarafında bir duraksama, aşağı yönlü bir çekilme durumu söz konusu olabilir. Özellikle altın yatırımı yapmak isteyenler 25 Mart sonrası ve Nisan'ın ilk haftasına kadar olan süreci alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Hızlıca gümüş tarafına gelecek olursak, gümüş haritasını incelediğim zaman açıkçası Mart ayında çok büyük hareketlilikler beklemiyorum gümüş tarafında. Mart'ın ortasından sonra hareketlilikler yavaş yavaş gelebilir gümüş için. Özellikle 18, 19, 20 Mart itibariyle başlayıp 26 Mart tarihine kadar gelecek bir etkiyle gümüş tarafında yükselişler söz konusu olabilir. Ama bu yükselişler 27-28 Mart tarihine kadar devam edecek. Ondan sonra tekrardan gümüş tarafında aşağı yönlü çekilmeler söz konusu olabilir. Evet, hızlıca borsa tarafına gelelim. Borsa haritasını incelediğimiz zaman Mart'ın ilk haftası borsa için riskli görünmekte. Özellikle 3-4 Mart'a kadar, yani 1 Mart'ta başlayıp 3-4 Mart'a kadar olacak süreçte borsa tarafında riskler görmekteyim. Bununla beraber 7 Mart, 8 Mart tarihinde tekrardan borsa tarafında ani düşüşler söz konusu olacağı için biraz dikkatli olmanızda fayda var. Yani toparlayacak olursak aslında Mart'ın ilk haftası borsa için biraz riskli görünmekte. Daha temkinli yatırımlar yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Veya bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü 15, 16, 17 Mart tarihinde başlayıp 23 Mart tarihine kadar devam edecek bir etkiyle borsa tarafında yukarı yönlü bir ivme gelebilir. Son olarak borsa tarafında özellikle hisse senetlerine baktığım zaman hangi alanlarda yükselişler olabilir konusunu incelediğimiz zaman Balık burcundaki özellikle stelyumlardan kaynaklı, Balık burcundaki yoğunluktan kaynaklı petrol tarafına yönlendirebilirim sizleri. Petrol, kimya şirketleri, aynı şekilde ilaç şirketlerinde güzel artışlar söz konusu olabilir.
Mart ayında doları neler bekliyor? Dolar haritasına baktığım zaman Mart'ın ilk haftası itibariyle çok büyük artışlar ve çok büyük düşüşler beklemiyorum. Mevcut stabil durumunu koruyabilir veya ufak ufak artışlar söz konusu olabilir. 10 Mart'tan sonra gerçekleşecek olan yeni ayla beraber 10, 11 Mart, 12 Mart tarihlerinde dolar tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme olabilir. Fakat 20, 19, 20, 21 Mart, 22 Mart tarihlerinde dolar tarafında geri çekilmeler olduğunda alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu tarihlerde çünkü 18, 19, 20, 21 Mart tarihlerinde dolar tarafında geri çekilmeler söz konusu olabilir. 23, 24, 25, 26 ve 27 Mart tarihlerinde dolar tarafında tekrardan artışlar söz konusu olabilir. Euro tarafına baktığım zaman Euro da hareketli olacak Mart ayında ama çok büyük artışlar ve yine çok büyük düşüşler beklemeyelim Euro tarafında. Özellikle bu aya baktığımız zaman 5 Mart, 6 Mart tarihinde Euro tarafında geri çekilmeler olabilir. Bununla beraber 7, 8, 9, 10, 11 Mart tarihlerinde Euro tarafında artışlar söz konusu olabilir. 13 Mart aşağı yönlü olabilir. 13-14 Mart aşağı yönlü hareket edebilir Euro tarafı. Mart'ın son haftası itibariyle yani 25 Mart, 26 Mart tarihlerinde Euro tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Bununla beraber ayın son iki günü yani 27, 28, 29 Mart tarihlerinde yani son haftası aslında Euro tarafında tekrardan artışlar olabilir. Evet, Şubat ayında Bitcoin tarafında özellikle Şubat'ın sonu itibariyle düzenlemeler geleceğini öngörmüştük. Peki bu düzenlemeler süreklilik sağlıyor mu? Mart ayında Bitcoin'de neler olacak? Hızlıca incelediğim zaman Mart'ın ilk haftası itibariyle Bitcoin tarafında biraz riskli görünmekte. Özellikle 3-4 Mart, 8-9 Mart tarihleri Bitcoin tarafında riskli. Bununla beraber 14, 15, 16 Mart tarihlerinde Bitcoin tarafında tekrardan aşağı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Son olarak 25 Mart tarihinde bir tutulmamız gerçekleşecek. Bu tutulmada Bitcoin tarafında bazı düşüşler veya aniden gelebilecek yükselişler, tam olarak bu döngü nasıl etkileyeceğini açıkçası bilmiyoruz. Dolayısıyla 25 Mart tarihinde de gelebilecek artışlar veya düşüşlerde çok panik yapmamanızı tavsiye ediyorum. Bunu da alım fırsatı olarak değerlendirin mutlaka. Çünkü Mart'ın sonu itibariyle Bitcoin tarafında yani 29, 30, 31 Mart itibariyle Bitcoin tarafında tekrardan düzenlemeler söz konusu olacak. Etherium tarafına baktığım zaman açıkçası Etherium tarafında çok büyük risk görmüyorum. Fakat alım fırsatı soranlar çok fazla olduğu için belki bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. Özellikle 5 Mart'ta başlayıp 10 Mart'a kadar devam edecek bir etkili Etherium tarafında düşüşler olabilir. Bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü 18-19 Mart'ta, 20 Mart'ta Etherium tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme başlayabilir. 22, 23, 24 Mart tarihleri biraz tehlikeli. 25 Mart tarihleri aynı şekilde, yani 22, 23, 24, 25 Mart tarihleri Biraz Etherium tarafında riskli görünüyor ama 25 Mart'tan sonra Etherium tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Etherium tarafında Mart'ın son haftasında, son 3 günü yani 28, 29, 30 Mart tarihlerinde biraz daha dikkatli olunmasında ve burada gelebilecek düşüşleri yine alım fırsatı olarak değerlendirmenizde fayda var. Hızlıca Ripple tarafına baktığım zaman Ripple tarafında açıkçası Mart'ta çok çok büyük artışlar beklemeyelim. Mart'ın ortası itibariyle Ripple tarafında pozitif yönlü görünüyor. 14, 15, 16 Mart tarihinde özellikle Ripple tarafında pozitif bir ivme görünüyor. Bununla beraber 29 Mart'tan sonra, 29, 30, 31 Mart'tan sonra Ripple tarafında artışlar söz konusu olabilir.